Merhaba, ben Aliasker Akdemir. Ee, Ben çamaşır makinesinin e, çalışma prensibini anlatan bir ufak bir endüstriyel uygulama yaptım. Bu endüstriyel uygulamamda S T M otuz iki F dört yüz yedi V G kartını kullandım. Ee, ve bir motor sürücü kullandım. Bir D C motor kullandım. Bir on altı çarpı iki L C D kullandım. Ee, ve bir tane potansiyometre kullandım. Bu uygulamamda iki tane program var. Bir kısa program, bir uzun program. Ee, şimdi e, ekranımda start vereceğim. Startı verdiğim zaman e, potansiyometre üzerinden değer okuyorum. Bu değerimin e, maksimumu dört bin doksan beş. E, sıfır ile iki bin kırk beş arasına uzun program, e, iki bin kırk beş ile dört bin doksan beş arasını ise uzun program ola-, e, kısa program olarak ayarladım. E, şu anda bir kısa programı çalıştıralım. E, değerimi iki bin sekiz yüze ayarladım ve, e, S T M'imizin üzerindeki mavi butonla startımızı veriyoruz. E, ve S T M'imizin üzerindeki dört, üç pin de bizim, e, başladığında birisi yanacak, birisi, e, deterjan ve su aldığında yanacak ve sonda da bittiğini belirten bir led yanacak. S T M'in üzerindeki ledleri kullandım bunun için. E, bu şekilde sistemimizi başlatıyorum. Bu şekildeydi uygulamamız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.